Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden Lucky Block'larla devam ediyoruz arkadaşlar. Dörtlü bir şekilde Lucky Block Bed Wars oynayacağız. Arkadaşlar daha yeni geldi herhalde, bilmiyorum ve inşallah gitmeyecektir. Ben bir gün önce çekiyorum, siz videoyu izleyeceğiniz günden muhtemelen yine kafama esip hemen editleyip atmaya çalışmazsam tabi. Arkadaşlar bugün akşamı da Lucky Block gitmezse eğer biraz da canlı yayında Lucky Block oynamak istiyorum. Çok uzun da olmasa bile hepinizi bekliyorum. Açıklamada zaten linkler var, biliyorsunuz artık. Şunları atalım abi. Şimdi Lucky Block'u bilmeyen yok artık, o yüzden anlatmayacağım. Aç bakayım. Abi bu harita hiç bana hiçbir zaman uğurlu gelmedi. Aha. Zombi pigmen. Ne oğlum, sadece ikisi var, aşağı mı düştü diğerler, İnanılmaz. Arkadaşlar hiç uğurlu gelmedi çünkü bu haritada kazandığımızı hatırlamıyorum abi. Kazandığımız savaş yok. Ya bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Atıyorsun, tavuklar falan çıkıyor. Aa.
Hi.
Sen misin lan Explosive Chicken? Onlar vurunca mı patlayacak acaba? Hiç de anlamadım. Şimdi arkadaşlar bu arada daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız o like butonunu bir parçalayın abi. Abi bizimkiler kapladı. Bir tanesi açıyordu üstünü. Hani daha güzel kaplamak için muhtemelen. Güzel. Bize gelen giden yok şimdilik. Abi ben şu taraftaki elmasa bir yol yapacağım arkadaşlar. Pigmen'im de burada zaten. Pigmen ne yapıyorsun lan?
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Aa yine bana Gast abi, Gast. Geçen bir yayında yine Allah düştük. Geçen yayında bir yine Lucky Block gelmişti. Abi çok keyifliydi. Aa Lucky Block çok olmadı lan gelir. Nasıl bir daha geldi? Doğru, biz daha birkaç hafta önce oldu değil mi bu Lucky Block yayını yapalı? Abi dur zırh olalım, yan tarafa gideriz. Arkadaşlar kaç gündür videosu da gelmediği için elimde buz gibi. Peş peşe videolar çektiğimde ne kadar elimin ısındığını Bedwars'lara biliyorsunuz herhalde, anlatmama gerek yok. Bizim buraya yol yapmış bu arada biri. O yüzden yine elimiz ısınır abi de. Gastlar sinir etmezse tabi. Şurada boşluk var değil mi bu harita, evet. Aha! Aha red kırıldı. Vallahi red kırıldı. Yemin ediyorum red kırıldı. Abicim Gast git bak. Başka oyunda yemin ediyorum başka insanlar da var. Bu arada bunun hani Survival'da Gast gibi bunun attığı şeylere vurulmuyor herhalde. Aa vuruluyor. Ha bende lag olduğu için. Acaba bunda da başarıp kazanıyoruz mu? At lan bir deneyeceğim. Silindin mi? Silinmiyor onlar da. Dur biraz yaklaşalım. Silinmiyor ama görünmüyor. Vurmuştum oysa ki. Hop! Şimdi aşağı düşecek beni. Abi redlere rushing go yapacağım. Bir an önce final kill, bir an önce final kill. Gast bak git oğlum, bak git. Ha Gast'ı öldürdüler. Gast'ın neydi dediler, öldürdüler. Merhaba. Kardeşim kusura bakma be. 10 numara 5 yıldız savunma yapıyordun ama. Kusura bakma be. <laughs> Şimdi sırada hedefle tarlar. Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Okey. Artanları at hemen. Abi bu arada ben şu sarı şeylere çok dokunmuyorum. Lucky blockları da. Bunları da toplamam lazım aslında. Her yerde davık.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Aha hızlı. Aa, bu patlıyor ya. İşte bunlar falan çıkıyor diye. Ayar oluyorum abi ya. Çakmak çıkıyor. Abi bize kimse gitmesin diye. Şu yolu yaksam ama bir tane çıkıyor değil mi? Tamam. O birazdan söner mi yoksa yol komple yanar mı bilemiyorum. Şimdi bende buz yol var. Yellow. Oo bir yellow. Abi kırılabilir. Hiç umurumda değil benim. Öyle deyip 2 saniye sonra hemen.
Kardeşim selamun aleyküm. Nerede lan bunların yatağı? Ha ha. Kır kır. Yeşil kır. Yeşil kır. Yeşil kır. İşte bu. İşte bu. Aha arkada bomba. Düşüreceğim mi yoksa?
As a maniac on the
Hadi be. Efsane olmayacak mıydı arkadaşlar? Ya niye onlar yeşil unutup paso bana geldi? Bizim base'de nöbetçiler var abi. Şimdi bombanı al abi. Bloklarını da al. Güzel. Arkadaşlar herkes kırıldı. Nice. Biraz o zaman şans bloğu açabiliriz abi. Bizimkiler nereye gitti hiçbir fikrim yok. Aslında base'de açmak da istemiyorum. Saçma şeyler çık. Aha. Sharpness knockback. Abi Sharpness 2 dediği için bir onu kullanasım geldi. Şurada da biraz şunlardan açalım. Buraları açamıyoruz. Şuraları da açalım. Ah slime çıktı. Aa köylü. Demir altına çevirebiliyoruz köylüyle. Ya oğlum ya. Ben açtım seni ya. Yardım et. Heh. Abi bizimki buraya bir hareketlendiğine göre. Abi aslan var herhalde ya. Oh.
Sen kahin misin?
Bak ben şüphelendim abi. Baba burada terbiyesize bak. Hop. Biraz giderim. Gitmiştim ya. Vallahi senin vurduğun yerde değildim ama. Sharpness 2. Sharpness 2 bir işe yarayabilir mi? Hop. Düştü düştü düştü. Ya uf, ateşe girmeyin diye önümdekini söndürdüm, yandan yandı. Altı elma almam gerekiyor. İnşallah kırılmayız. Oğlum ne oluyor? Bir yanma bir bitmedi ya. Tamam. Abicim şimdi nerede bu arkadaş? Tek kişi kalmış bir de abi. Şu bizim eleman. Tek kişi kalmış bir de. Bu elemanı bir hemen öceleyelim abi. Allah. Bizimki Red Claw. Ya abi bu ne ya? Bu ne ya? Hot potato ne ara geldi bana? Neyse abi benim bu şansım arkadaşlar. Bu hot potato'lardan çektiğim nedir ya?
Doğru diyor.
Bize mi geldi, ne oldu? Abi yukarıdan niye bir şeyler düşüyor? Şimdi şans bloğu şu maviyi açacağım abi. Şurada bir yerde hemen hızlı bir şekilde. Hah hah hah. En azından elmas kaskımız oldu. Gerçi bizim kask büyülüydü, ne kadar iyi oldu da. Bizimki oradan geldiğine göre orada değil. Uy dur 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 dur. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Abi ofansif. Elim kaşındı. Hah. Oh. Punch 5'te mi? Telebo mu? Buna da ışınlanıyor muyduk? Ne yapıyorduk ya? Herif orada mı acaba? Bu ne abi? Protection, Feather Falling. Bu sanki daha iyi gibi ya. Yeri su yapıyordu bu, o değil mi? Aa! Bizimki de burada. Oğlum herif nerede o zaman? Ortaya gideceğiz o zaman arkadaşlar mecbur. Bizimkilerin biri de ortada. Herkes bu tarafa geldiğine göre muhtemelen bizim base'e gelecek. Arkadaşlar ben hep yani Bed Wars tecrübesi. Herkes base'i terk ettiyse rakip invis alır base'e girer. Ki ben öyle yapardım. O yüzden abi hiçbir yere ayrılmıyorum. Kardeş buradayız biz. Biz buradayız kardeşim. Rakibin ayarlarıyla oynayacağız. Bura nasıl yanıyor lan?
Ne bileyim abi.
Where is red?
O değil de ora nasıl yanıyor lan? Hemen bir şeyler geliştirelim arkadaşlar. Al fırını geliştirdim. Şunu ver bakayım. Yedek kaskı da at buraya bakayım. Elim üstte hala kaşınıyor. Kardeşim gider misin? Özel bir şey yapacağız burada. Lan nasıl konmuyor buraya? Hah, bu ne? Armoruma bir şey oldu. Tonus mu? Ha bu şeyin verdiği etki değil mi? Arkadaşlar şimdi Telebov'um var. Telebov'un kaç canı var? 0. Tek kullanış. Bizimkilerden birini öldürdü. Demek ki şu tarafta. Biri de düştü bizim. Bence bu tarafta abi. Zıplamayı unutuyorum sürekli. Bize gelecek bu ya. Abi buradan buraya bir buz yol atıldı. Bizimkiler ikisi öldü. Biri de base'deyse herif ya burada ya da burada abi. Ya burada ya burada. Başka çaresi yok demek istedim yani. Şuraya koy bakayım blok. Bu ne şimdi? Şaka mı abi? Şaka değil mi? Şaka. Hah, bu ne? Bunu yiyince random potion effect geliyormuş 10 15 saniyeliğine. Ne oldu? Ortaya inci mi attı? Oğlum ben takip edemiyorum artık ya. Şu bizim eleman. Bir tane de aşağıdan vardı. Yukarıdan bir yerde vardı. Şu aşağıdaydı sanırım. Aa, bedimiz kırıldı. Bravo. Gerçekten mükemmel takımız. Adam burada lan. Ha o bizimkiymiş. Ay, ay. Gerçekten inanılmazsınız kardeşim. Ben şuraya telebova atsam ışınlanıyorum sanırım. Gel birader. Yo lan bu tarafta değilmiş ki. Yürü. Yürüme. <laughs> Oğlum senden korkan senin gibi olsun lan. Hop. Arkasında vur. Yol tamam mı? Adım ADŞ lan, ben geçerim lan. Oha! Oha! Ne? <laughs> Punch 1 milyonla vurdu herif, para uçurdu. Arkadaşlar gerçekten şöyle takım arkadaşlarım var diye utanıyorum abi. Oyun başlayalı kaç dakika olmuş. Ne zırh almış ne bir şey almış, ortada geziyor bak biri. Bu zaten sabahtan beri böyle garip garip işlerle uğraşıyor abi. Yani herif 4v1'e dalmıyor yani. Şu ne yapıyor? Bu da öyle. Oğlum herif bir tek kişi kalmış. 4 kişiyiz, bir saldırmaya çalışan bendim resmen. Ha bunu tuzak ettiler. Ya şu eleman öldüğüme inanamıyorum ya. Hani bir tane punch 5 basılmış bir şeyle vurdu diye. Şu herif öldüğüme inanamıyorum ya. Bak bak Allah aşkına izleyin. İyi izleyin abi. Hayatınızda böyle armut bir takım gördünüz mü? İyi izleyin abi. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Arkadaşlar daha fazla bu cahilliğe dayanamadım. Yeni part ayarlıyorum abi. İkinci partta devam ediyoruz. İnşallah <laughs> hepsi aynı anda geri geri. Tipler aynıydı. İnşallah bu sefer Allah oyun aşağı indirdim. İnşallah bu sefer güzel bir oyun olur. Açıkçası pek ümidim yok arkadaşlar. Kusura bakmayın ama Lucky Block'takiler biraz garip oynuyor. Yani armut gibi oynuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben yatağı bu sefer kaplayacağım abi. Şöyle ben kaplayacağım abi. Bunların bir şey başaracağı yok. Baksana abi yatak umurunda. Kaplamadığı gibi de yatağın üstünde geziyorlar ki kaplanmasın diye. <laughs> Lan bıraktı.
Aslında savunma yapmaya çalıştı sanırım. Anlamadım bu arkadaşı. Şu Lucky Block'un solosunu getirin, gözünüzü seveyim. Bak normal dörtlü bir şekilde akıyor. Niye biliyor musun? Çok trollemeye çalışıyor ama şu Lucky Block'ta aşırı trollüyorlar. Sizlerden ricam lütfen. Hypixel. Şunun solosunu getirmek ya da ikilisini mikilisini getirmek çok zor olmasa gerek ya. Tamam abi şimdi şunları at bakayım. Bu sefer biraz Lucky Block açacağım lan. Bu nedir lan? Ne Lucky Block açıyorum ne bir şey açıyorum. Kır. Bir tane tuzak geliştirdik. İki tane tuzak geliştirdik. Bir tane zümrüt. Aha köylü. Yok kardeşim sen kazıkçının birisin. Heh, tüy koleksiyonu yapıyoruz abi. Full explosive chicken bilmem ne falan geliyor. Şu ne lan? Çıka çıka slime'lar çıktı. Oğlum kimse kimseye saldırmıyor mu bu oyunda? Ne bu? Bir sürü tuzak kurduk bari, iyi. İyi. Yeşil oradan gelmeye çalışmayı bırak, gelmiş bile. Kardeşim. Şöyle yapsam. Bununla vurmam mı lazım? Aa, bizimki alayını öceledi abi. Bununla vurmam lazım. Bu nedir ya? Aa, abi bu körlük veriyormuş. Tamam. Bu bir tanesine körlük veriyor. Ama bununla bir tane vurmamız lazım sanırım. Kardeşim niye oraya koydun mesela bloğu? Hadi git önden. Hadi git önden. Gidiyorum inan müsaadenle. El yeri... Seni koruyorum. I'm covering you, I'm covering you. Maalesef olmadı. Biraz artistlik denedik abi. Biraz ciddi oynayalım. Değil mi? Kırmızı şans bloğu mu vardı bizim şeyin yanında? Abi şimdi şöyle yap. Şöyle yap. Biraz daha blok alıp ben gidiyorum. Yeşili kıracağım abi. Biraz normal bir oyunmuş gibi oynayacağım. La slime Allah aşkına bir git la. Bir git la. Hah. Kardeşim biraz ben de açayım. Oha. Bridgek tamam. Allah. Bridgek aşağı doğru atınca tutuyor da ne? Aşağı doğru attım bende hiçbir şey olmadı. Demek Pink'ten dolayı o benim arkam sıra gelmeye çalışıyor Bridgek. Abi az önce slime öldürdü bizi, fark ettiniz mi? Aha full disconnect oldu takımın biri. Lan ne kadar garip görünüyor. Bak şeyde fırında şans blokları şöyle görünmüyor arkadaşlar. Aa, burada da böyle garip görünüyormuş. Komple garip görünüyor. Şu mavileri açacağım. Yeşil hala gelmeye çalışmıyor. Dur bakayım şunu aç. Aha. Ne bu? Depth Strider. Su oluyor değil mi her yer? Allah'ım ben hayatımda bunu kadar saçma bir... Ne oldu lan? Bu sefer de gaz mı attı bana? Anladım abi. Herifler su mu koymuş lan yatağın yanına? Öyle bir şey gördüm sanki. Ha bir tanesinde Depth Strider var. Abi şöyle bir şey yapacağım. Bu taktiktir. İzle. Hop. Ulan bu değildi amacım ama teşekkür ederim kardeşim. Tabii efendim. Ben şimdi size nane yedirmedim mi? Ben size naneyi kokuyla yedirmedim mi? 5 tane TNT'm var. Allah belanı vermeye. Canını yedim. Canını yuttum. Aşağı atladıydım. Canını yedim. Kim geldi lan? Oğlum bugün nasıl bir şey var lan? Bir tanesine dokunamıyorum bile kimseye. Base'e dönüyorum. Her base'e döndüğümde millet şeyi top... Aha. Zırhım da yokmuş. Tamam malzemeyi topladım abi, gidiyorum. Malzemeyi topladım gidiyorum. Bu sefer harbi. Allah aşkına şurayı şöyle yapalım mı be? Köylü gelmiş pek. Lan oğlum. <laughs> Lan bunların hepsi beni niye buluyor ya? Kardan adama bak. E şimdi sen nane yemedin kardan adam. Çekil aradan. Düşmedi lan. Abi yalnız vurunca bayağı punch gibi etki yapıyor. Kardan adamı daha yenemiyoruz. Bu ne lan? Slime bot. Giy bakalım. Abi inanılmaz, oradan düşüyordum. Ben niye yürüyemiyorum lan?
Merhaba birader.
Aa herifi attım yanlışlıkla. Aha yellow bed kırıldı. Kırılacağı belliydi zaten. Şunları diz buraya. Buradan belki işime yarar bir şey çıkar. Aha biraz blok çıktı. Lav çıktı. İskelet. Hadi oğlum işini gör. Milletin iskeletleri cin gibi hadi. Tamam. Hemen arkadaşa yardım. Güzelsin. Süpersin. Yürü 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 yürü. Tamam bu da iyiydi. Yukarıdan lav bırakamıyorduk abi. Onu ben yayında denemiştim. Olmuyor. Nasıl kırabilirik? Atlasam kırar mıyım? Hadi bismillah. Hay slime'ına başlayacağım. Neredeyse slime yüzünden kıramıyordum. Kılıcımı da attım sanırım. <laughs> Zıpladı. Arkadaşlar bugün her şey bizim aleyhimize sonuçlanıyor. Farkında mısınız? Yalnız kırdım elemanları. Bu da bir şeydir abi. Şimdi öldürmeye çalışacağım. O yüzden kafam nispeten daha rahat kardeşim. Aha gel. Gel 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 gel. Oraya kadar böyle gideceğim abi. Oraya aha vur vur yolunu vur. Yolunu vur. Herifi vur direkt. Selamun aleyküm, adım ADŞ taktiği kardeşim bu. Aha bizim iskelet vurdu.
Gelme! Yaklaşma bana!
Aa slime var onda. Tamam o gitti. Birazcık ciddiye alma şeyi başlasın ya. Birazcık ciddiye alalım oyunu. Lucky Block diye goy goya çevirdik. Baktık ki rakiplerimiz win aldığını zanneder olmuş. Vay le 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 le. Gel kardeşim. ADŞ abim burada gel. Tamam öldün öldün öldün. Sönmem lazım acil. Burada bir yerde su vardı sanki. Kardeşim sen de gel. Bak elimde bir sürü. Hop hop. Bu bir şey atacak belli ki. Nasıl bildim? Abi şunları açarım ben de o sırada. Biri daha var lan sanki burada. Yokmuş. Hah bu ne? Protection 3'müş.
Sen kimsin lan?
Neyle vurdu lan o? Abi millet garip garip bir şeylerle vuruyor. Ben anlamıyorum. Bir tanesi daha öldürmüş sayıldım. Abi bence çok güzel gidiyoruz bak. Sharpness kılıcını al. Biraz bomba al. Altı elma al. Blok al. Bloğa malzeme kalmadı. Hemen toplayalım. Tabii efendim. Tamam abi şimdi hazırım. Şimdi alayına tek başıma da almaya hazırım. Protection 2. Bu da Protection 3. Bence bu... Aa, bu olmadı. Depth Strider'mış o. Protection 3 falan değilmiş. Bence yeşil base'in de olabilir ya hala. Bu sırada kırmızıdan saldırı yemeyelim abi. Niye yemeyelim? Yeriz abi. Abi her an saldırı yiyebiliriz harbiden. Komşuymuşuz lan. Herifler şimdi at lan. Bu neymiş? Blunt. Aha. Aha ben size ne dedim? Ben size ne dedim abi? Hissettim yemin ederim içime doğdu ya. Ha yeşil gir oraya.
Bizimki yardım et. Tamam. Altı elma yiyeyim. Yeşil girdi. Yeşil kırıyor. Kırdı. Yes. Yeşil eyvallah kardeşim. Ama şu tarafa geçerken senin naneyi yedirme çalışmaları devam edecek kardeşim. Bu seni affettiğim anlamına gelmesin. Hadi eyvallah. Teşekkürler. Sen görevini fazlasıyla yerine getirdin dostum. Bizimki gitme oğlum. Çok az kişiyiz bak. Aha. Ne lan? Sharpness 2. Abi iki vuruşta bir de ne anlamadım tam da. At bunu. Oğlum sonunda da bana da iyi kılıçlar çıktı lan. En son ne yapacağım ben ya? Bir tane de yay çıksa güzel. Aha aha. Vampire. Vampire'da 2 al. Şunu da kafana giy. Abi bizimki giriyor ya. Görünmez oldu giriyor. Teker teker temizlerse. Hah ben Vampire'la birinin canını aldım sanırım biraz. Kim vurdu sana lan? Ha şu mu? Adamın dibisin oğlum. Seninle ne biçim anlaştık lan biz? Altıya bu ne lan? Normal insan gibi. Abicim. Korumamız yok korumamız. Hah. Bir de hızlı vuralım mı? Bizimki bir şey içiyor gene. Bizimki nereden buldun oğlum o kadar şey ya? 9 tane elmas nereden geldi lan bana şimdi yine? Bir koruma daha o zaman. Bizimki yine bir şeyler içti. Aa, oradalar. Dev zombi onları rahat bırakmıyor. Bizimki devam et. Devam et. Dırırırır. Deminki oyunda başaramadım. Ama ve lakin bu oyunda takım arkadaşıma yardıma koşuyorum. Uy, efsane geçti. 7 kill lider. Son kill'i ben mi aldım? Çok iyi abi. Son kill'i ben almışım. Rip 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 rip. Mükemmel iki oyunda abi. İlk oyunda adamın tamamen güzel bir kılıç bulmasına gitti abi. Tek vuruşta zaten punch 1000. <laughs> Punch herhalde slime bir şeylerle vuruyor herhalde. Punch 2 punch 3 punch 5 falan öyle yumrukla vurabileceğin şeyler de var ya. Muhtemelen öyle bir şeyler vurduğu için gitti. Yoksa ilk parda bence win'di. Çünkü 4v1 kaldık. Oyunu kazanman gerekiyor abi. Her biri armut gibi, her biri ayrı base'de. Mesela benim 4v1'lerim nasıl oluyor arkadaşlar? 4v1'leri kazandığımızda 4'ü de üstümüze saldırıyor. Bizimkinin yumruğu değil. Biri AFK zaten. İkisi AFK. Biri ortalıkta deri zırhla geziyordu. Ona rağmen neredeyse kazanıyorduk yani. İkinci partta da mükemmel bir şekilde yatağımız kırılmasına rağmen kazanmayı bildik. Yeşile de buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Akşam yayın hepinizi bekliyorum. Şans bloklarını biraz da akşam yayında deneyelim arkadaşlar. Dostlarım diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha fazla Bed Wars için de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.